Merhaba arkadaşlar. Herastru Gölü, e, Romanya'nın başkenti Bükreş'in en büyük ve en popüler parklarından biri olan Herastru Parkı'nın tam ortasında yer alıyor. Şehrin kuzeyinde bulunan bu göl ulaşımı açısından oldukça kolay bir noktada. E, buraya şehir merkezinden taksi ya da Uber ile kısa bir sürede ulaşabilirsiniz. Ayrıca gölün yanından geçen yine otobüs hatları sayesinde toplu taşıma ile de gelmek mümkün. Bugün Herastru Gölü'nün kenarında keyifli bir gezinti yaptım. E, hafta içi olduğu için etraf oldukça sakindi. Pek fazla kalabalık yoktu. Göl boyunca yürüyen, koşan ya da bisiklet süren insanlar vardı. E, burası şehrin içinde hem spor yapmak hem de doğanın tadını çıkarmak isteyenler en çok tercih ettiği yerlerden birisi. Göl kenarında yürüdükçe huzur veren manzaralar size eşlik ediyor. Ağaçların e, gölgeleri, serinliği, hafif esen rüzgarların e, yapraklarda çıkardığı ses ve suyun üzerindeki küçük dalgalar buraya bambaşka bir atmosfer katıyor. Kuşların cıvıltısı, zaman zaman suya yaklaşan ördekler, e, yine gölde gezen küçük tekneler yürüyüşünüze ayrı bir keyif katıyor arkadaşlar. Yol boyunca yine banklarda oturup kitabını okuyan, manzarayı izleyen ya da dostlarıyla sohbet eden insanlara rastlamak mümkün. Burası hem dinlenmek hem de günlük hayatın stresinden uzaklaşmak isteyenler için adeta bir kaçış noktası gibi. Herastru Gölü çevresinde yalnızca yürüyüş yapmakla e, kalmıyorsunuz. Aynı zamanda keyifli vakit geçirebileceğimiz birçok yerde bulunuyor. E, göl manzaralı kafelerde kahvenizi yudumlarken suyun üzerindeki yansımaları izlemek ayrı bir huzur veriyor insana. Restoranlarda ise hem e, Romanya mutfağından hem de dünya mutfağından lezzetler bulmak mümkün. Özellikle e, bu yaz aylarında e, mekanlar oldukça hareketli oluyor. Hafta sonları ise canlı müzik performanslarıyla adeta küçük bir festival havası yaşanıyor. Spor yapanlar için bisiklet kiralama noktaları, çocuklu aileler için ise oyun alanları mevcut. Kısacası burası her yaştan insanın keyif alabileceği canlı ve renkli bir yaşam alanı.
Gün boyunca Herastru Gölü'nün etrafında dolaşmak insana hem fiziksel hem de zihinsel anlamda iyi geliyor. Şehrin gürültüsünden uzak, doğayla iç içe geçirilen bu zaman adeta bir terapi etkisi yaratıyor insanda. Akşam saatlerinde gölün üzerine düşen gün batımı renkleri ise büyüleyici bir manzara sunuyor. Suyun üzerinde altın sarısı ve turuncu tonların dansını izlemek bugünü unutulmaz kılıyor. Herastru Gölü sadece bir park ya da yürüyüş alanı değil, aynı zamanda ruhu dinlendiren, insanı yenileyen bir kaçış noktası. Buradan ayrılırken geriye huzur dolu anılar ve tekrar gelme isteği kalıyor insanın içerisinde. Ne yazık ki Türkiye'de yaşayan insanlar için bu tarz dinlenme olanakları oldukça kısıtlı. Yoğun iş temposu, uzun çalışma saatleri ve şehirlerin hızla betonlaşması insanların nefes alabileceği alanları her geçen gün azaltıyor maalesef. Şehrin tam ortasında böylesine geniş, yeşil ve halka açık bir alan bulmak artık neredeyse imkansız. Türkiye'de değerli konumlara sahip bölgeler, parklar ya da göl kenarları genellikle binalar, alışveriş merkezleri ve rezidanslarla doluyor. Oysa Herastru Gölü gibi yerler hem doğanın korunabileceği hem de insanların günlük hayatın stresinden uzaklaşabileceği bir yaşam alanı sunuyor. Böyle bir imkana sahip olmak aslında bir şehrin en büyük zenginliklerinden biri. Herastru Gölü'nün kenarında aslında çok sayıda tarihi güzellik ve görülmeye değer müze de bulunuyor arkadaşlar. Ancak bugün bu gezintimde onları ziyaret etme, etme fırsatım olmadı. İlerleyen günlerde bu bölgedeki tarihi yapılar ve müzeler hakkında da detaylı bir keşif yapıp sizlerle paylaşacağım. Yeni bir video hazırlamayı planlıyorum bu yönde.